Geldiniz. Merhaba. Tekrardan bir hisse analizine hep beraber bir giriş yapalım dedim. Gelen istek üzerine Şişecam. Şişecam'ı bir hocam bakabilir miyiz demiş arkadaşlar. Hep beraber bir bakalım bakalım bu Şişecam ne yapmış, ne yapabilir, geçmişte ne yaptı, gelecekte ne olabilir? Bu şekilde hep beraber bir teknik göstergelerle inceleyelim. Bize ne kazandırabilir, bizden ne alabilir? Tabii ki burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir teknik analiz çalışmasıdır. Şimdi kısa da öncelikle kısa da bir çalışma yapalım şöyle. Hemen kısa periyot. Hiç fazla uzağa gitmeye gerek yok. Ve hemen şöyle bir kısa da bir çalışma yaptığımızda şunu da şöyle çekelim. Bu desteğe gelsin. Direnç olarak kullandığı noktalara bakacağız. İlk destekten sonra evet gelmiş, yukarı atmış, onay almış, devam etmiş, tutunamamış. Sonra da hep direnç olarak göstermiş. Gene kırmış, gene tutunamamış. Evet, burayı kabul edebiliriz. Geçmişe bakıyoruz. Kullanmış mı? Kullanmamış mı? Geçmişte de kullanmış. Evet, bu kanalı kullanmış. Bu kanalı kullanması bizim için, şu an için bu kanal bizim için önemli olacak. Şişe camda, kısada. Öncelikle hemen kanalla başladık. Ardından ne yapalım? Hemen baktığımızda kısada kanalımızın desteği 24, 60 civarı, 62 civarı. Büyütelim, tam koyalım oraya. Olası hareketlerde 68 civarı bir kanal desteği gözüküyor. Bakalım bir yatay destek olarak bunu kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Güzel. Artı şu anda zaten bir yatay destek 25.36'larda bir yatay destek var. Ardından da 25-28'lerde bir yatay desteği var. Onları da işaretleyelim hemen. Şurada iğne atmış çünkü. Hatta şurayı da iğne atmış. Yani şu civarlarda 25.34 ile 25.30 civarlarında bir yatay destek söz konusu şu anda. Hisse fiyatı, kapanış fiyatı 25.42. Aynı zamanda hareketli ortalamaları incelediğimizde hareketli ortalamalarda 24.88 ve 24.78 50 günlük hareketli ortalamaya geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye iki tane 50 günlük her videoda söylüyorsunuz? Hemen gösteriyorum. Evet, SMA 50 SMA 2'de 50 günlük hareketli ortalama SMA 2'yi kapattığımızda 24.78 gitti. SMA 2 basit hareketli ortalamadır. Basit hareketli ortalama hisse fiyatlarında daha geriden gelir. Ama bir de EMA dediğimiz hızlı hareketli ortalama var. Hızlı hareketli ortalamalar daha önden gelir. EMA 1 ve EMA 5 ve EMA 9 burada öyle hatırlıyorum. EMA 8 yapmışım. EMA 5 ve EMA 8. Mesela EMA 8'i kapattığımızda 26, 20 gördüğünüz gibi. EMA 5'i kapattığımızda 25, 98 burada göze çarpıyor. Yani hisse fiyatımız EMA 5 ve 8'in altında ama basit hareketli ortalama ve EMA 9'un EMA 50'nin üstünde şu anda duruyor. O yüzden ben olası geri tepmelerde bakın EMA 50 24.88 gitti. Olası geri tepmelerde EMA'yı takip ettiğim için hareketli ortalamalar bize destek olacağı için ki 50 günlük hareketli ortalama hisse fiyatlarında ve aslında sermaye piyasası araçlarında veya da grafiklerinde neye bakıyorsak bakalım 50 günlük, 100 günlük, 100 günlük gene bir nebze ama 200 günlük önemli bir küresel bazda ortalamalardır. Tabii ki arkadaşlar EMA 55 kullanan var, 188 kullanan var. Saygım sonsuz, herkesin kendi stratejisi tabii ki. Buna söylenecek bir söz yok. Ama ben EMA 50 kullanıyorum. Nitekim şuradan bir örnek açtığımızda da mesela X 100 diyelim mesela. Ve burada EMA SMA 50'yi bir gösterelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Basit hareketli ortam 50 günlüğe BIST 100 bile vurmak isteyip yukarı bir tepki aldı. Yani EMA 50 bizim için veya da SMA 50, yani 50 günlük hareketli ortalamalar bizim için önemli bir destek görevi görebilir. Bu yüzden onu göz ardı etmek olmaz. Nitekim şişede aynı şekilde EMA 50'nin altına sarkıp sonra tekrardan üstüne atmış gözüküyor. EMA 50'yi burada saydamlaştıralım. SMA 50'yi. Bir de EMA 50'ye bakalım. Acaba EMA 50'de ne yapmış? Evet, EMA 50 de bu civarlarda zaten 24.80 şu an onun üzerinde devam ediyor. Daha önceki seviyelerine bakalım. Bunu kullanmış mı? Evet. Şurada bir değme var. Değdikten sonra tekrardan üstüne atmış. Bakalım önceki hareketlerine. Üstüne kırdığı andan itibaren zaten ciddi bir yükseliş potansiyeline girmiş gözüküyor. 12.88'den en son değdiği yer 20.34 ve şu anlarda zirveyi gördüğü 28'lerde, şu anda da 25.42 Cuma kapanışı.
Evet, devam ediyoruz. MA50'yi de kapatalım. Çünkü bunları ne kadar koyarsak grafiğe, grafik o kadar allak pamuğu gibi olacak ve kafanız karışacak. O yüzden çok koymaktan yana değilim. Ben zaten yanda bunların dereceleri var. Fiyatları, bunları fiyatlamaktan yanayım. Orada zaten takip ediyoruz bunu. Gelelim şu andaki kanalın orta bandına. Orta band her zaman bizim için bir direnç veya da destek görür diyorum. Ve kullandıysa daha önceden ki aynı zamanda da yatay direnç veya da yatay desteğe denk gelirse çok daha güzel olur. Nitekim burada da hemen hemen geliyor. Güzel. 26.58 civarı gibi bir orta band direnci var. O şu an için halihazırdaki kanalında. Tepelerde de 28 68 ama bu gün erimesiyle zaten olmaz. Olası tekrardan hareketlerde hani şuralarda gidebilir diye bakabiliriz. Tabii bunu şimdi başka şeylerle de bakacağız. Öyle birleştireceğiz. Hissemizin aynı zamanda şişenin hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamaları 18.64 ve 19.46'larda gözüküyor. 100 günlük hareketli ortalaması 20.98. Şimdi devam ediyorum. Şöyle baktığımızda çok güzel bir kanalda yükselişine devam etmiş. Şurada bir zirve yapmış. Zirveden sonra bir dip yapıyor. Hemen buraya bakalım. Bir fib çektiğimizde zirveden sonra dibe 1.618 Fibonacci. Onun üzerinde işte her teknikçi farklı der. 2.618 ister der. Saygım sonsuz ama bizler tahtadaki hareketlerden yola çıkacağız. Şimdi burada bunları destek ve direnç olarak kullanmış mı? Evet, güzel de kullanmış. Kullandığını görüyoruz. 18.44'ü geçtikten sonra da ardından bir onay görüntüsü var ve devamlı yukarı ivmelenen bir şişeden bahsediyoruz. 1.618'de 24.86. Yani ne yapabiliriz? Olası bir aksi durumda 24.88, 24.78 olası teknikçi avı, hatta 24.68 kanal desteğimizi bize kısada bir stop noktası olarak belirtebilir. 24.86 veya da 24.68 altında 2 gün üst üste kapanışlar gelmediği sürece şu an için şişe camda bir sıkıntı görmüyorum. Ama olası altında kapanışlar bize kanal boyu kadar aşağıya Vereceği için bakalım aşağıda kullandığı yerler var mı? Evet, güzel de kullanmış. Gördüğünüz gibi daha önceden de hem direnç olarak kullanıyor hem destek olarak kullanıyor. Tekrardan 100 günlük hareketli ortalamalar 21 küsürler dile gelebilir. 21'ler, hatta gün erimesiyle 22'ler falan. O yüzden ne yapıyoruz ki burada da burayı 21.04'ü güzel bir destek olarak kullandığı gözüküyor. O yüzden ne diyoruz? 24.88 olası bir teknikçi avıyla karşılaştığımızda 24.78 ve 68 altında günlük kapanışlar biz de Şişecam'ın halihazırda oluşturduğu kanalın stop rakamı olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Evet, oldu. Yükselen hedef koydu. Yukarıda oluşturduğu daha önceden çok kez denediği şu direnç bölgesi var. Burayı bir türlü üstünde kapanış yapıp da rahatlayamıyor. O da 27.60'lara geliyor gibi görüyorum. Evet, 27.62, 27.60 gibi bunun üstünde de daha çok hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü öne açılmış olur. Şimdi bu şekilde baktık, inceledik. Evet. Bize ne yapabilir, ne edebilir gördük. Şimdi sevmiyorum bu ara fiboları ve <coughs> trendleri, özür dilerim, hastayım bir yandan. Şuradan şu bölgelerde kullanmış olduğu direnç bölgelerini bir görmek istiyorum. Kullanmış mı, kullanmamış mı? Yok, ciddi de kullandığını görüyoruz. Evet, kullanmış. Hatta şuraya alsak acaba çok sağlıklı olmadı. Sanki şurası daha sağlıklı olacakmış gibi. Bunun da yukarı kırılımı 27-70 civarlarına denk geliyor. Alttan da aynı şekilde şu yükselen kama diyelim buna. Oluşturduğumuzda şöyle bir bakalım. Acaba oluşturabilecek mi, ona bakıyorum. Beğenmedim diyebilirim. Şuranın çalışması daha güzel olur. Buradaki çalışma daha sağlıklı olabilir şöyle.
Olası dip bölgeleri 22. Yani hisse fiyatı bize de artık diyor ki ben 22 üzerinde durduğum sürece güzelim ama kısada düşünenler için 24.78 88 üstü bir sıkıntım yok benim diyor. Gördüğünüz gibi. Yani şurayı destek olarak kullandığını düşünürsek bu trend üzerinde olası geri gelişte <coughs> böyle bir analiz çıkıyor ortaya. Şimdi bir şeyi merak ediyorum. Fibo'yu silelim. Fibonacci düzeltmesini sildik arkadaşlar. Olası hocam yukarı hedeflerde peki ne olabilir? Bilmiyorum ne olabilir. Bakalım. Trend temelli Fibo. Trend temelli Fibo bize ne ister? 1 deyip hani dibi şurası kullanalım son zamanlarda. Sonra bir zirve, ardından ikinci dip. Hemen yakın süreçte bakıyorum buna. Çalışıp çalışmadığı önemli. Evet, çalışıp çalışmadığına baktığımızda 26.16 üzerinde zaten 26.46 ve 26.12 hareketli ortalamaları var. Yani bu 26.46 üzerine attığında zaten rahatlayabilir. Ondan sonra 26.58 orta band direnci var zaten. Hatta şunu da şöyle yapalım şu formasyonda. Şuranın üstünde benim sıkıntım yok diyor çünkü. Orası da zaten 27.62 demişiz. Yatay destek 27.68'e gelmiş. Şans, tesadüfe bak. Trend temelli Fibo çektiğimizde 28.02 direnciyle karşı karşıya kalmış bir direnciyle. Altında 24.78 0618'e iğne atmış. Olası 0618'den geri tepmelerde Fibo 1 seviyesi dikkatle takip edilmeli ve ardından yeni hedeflere doğru bakılmalıdır. Bunun da üzerinde 28.02 üzerine atabilirse 30.56, 32 ve aslında ana hedef olan 34.16'lar dile getirilebilir. Tabii bu endeksle alakalı ve küresel krizlerle alakalı diyebiliriz. Çünkü bizim borsamızda biliyorsunuz ne olacağı hiç belli olmaz. Şu an için gözüken bu.
Ve alttaki trend çizgisini siliyorum. Şu üst trendi kırması 27.68 üzerinde tutunması 28.02 dile getirecektir. Ardından üst bantları tekrardan inceleriz. Trend temelli Fibo'yu çektiğimizde ilerisi için bize belki görebileceği seviyeleri, bakın görebileceği, görecek edecek diye bir şey yok, verebilir. Şu an için dediğim gibi önemli olan 24.88 ve 24.78 ardından 24.68 teknikçe avları ile beraber bunun altında kapanışların yapmaması. Ama Fibo'nun da trend temelli Fibo çektiğimizde bize 24.78'i vermesi, bunun altında ben olsam korkmaya başlarım kapanışlarda. Zaten 50 günlüğün altına satmış oluyor. Hisse bazı şeyleri bozacak, şirket bazı şeyleri bozacak demektir. Yani formasyonu, hareket ortalamaları, bunların dirençleri, destekleri bizim için önemli arkadaşlar. Şu an için şişe camda gözüken işlemler bunlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Burada anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bir hep beraber inceleme. Hadi indikatörlerine de bakalım birazcık. İndikatör ve osilatörler bize ne vermiş? RSI ve stokastik RSI'ye bakalım. RSI negatif bölgeye düşmüş. Daha önceden tepki vermiş mi? Oraya biraz sonra RSI'de, stokastik RSI'de tepki bölgesine gelmiş gözüküyor. Şurada bir sadece RSI ekleyerek bakmak istiyorum. RSI'yi ekledik. Hisse fiyat dibi yükselirken RSI fiyat dibi çok az. Bir negatif uyumsuzluk dile getirebilir arkadaşlar bu durum. Yani RSI birazcık daha düşerse, şu desteğe falan 50 günlüğe gelirse ciddi bir negatif uyumsuzluk yaratabilir. Pardon, özür dilerim. Ciddi bir <coughs> uyumsuzluk yaratır. Bu pozitif uyumsuzluk yaratır diyelim. Benim de kafam karıştı. Hasta olunca çok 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 özür diliyorum. Kusura bakmayın. Hisse fiyat dipleri yukarı marjında. RSI dipleri eğer ki aynı seviyede ve de aşağı geliyorsa bu bize uyumsuzluk gösterir ve tepki almasını bekleriz. Şu an için şişede bu oluşum dikkat çekiyor. Gelelim Güzel. Bir tabii ki burada bir sıkıntı yok. Şimdi şurada para giriş çıkışlarına bir bakalım. Para akışı negatif bölgeye düşmüş. Tabii ki şu son mumlarla normal karşılanır. Ichimoku'ya bakalım hep beraber. Ichimoku yeşil bulutunun üzerinde. Ichimoku şu an için 24-28'lerde bir destek gözüküyor. Yataya bağlamış. Yani 26'lara bir tekrardan 26'ları istiyorum diyor. Burada Ichimoku bize. Evet, devam ediyoruz. Kısa da hemen hızlı hızlı bakıyorum. MACD birazcık daha önden verir. Negatif bölgede orada bir hala al sinyali oluşturmamış. VTO bakalım, o da sat sinyali yani aşağı doğru inme. Yani bizim için 50 günlük hareketli ortalamayı takip et arkadaş diyor. Şişede şu an için olay bu. Sadece şurada görmüş olduğum uyumsuz. Şurada görmüş olduğum uyumsuzluk bizi bir nebze mutlu ediyor. Burada 50 günlük hareketli ortalamaya geldiğinde bu uyumsuzluk daha da çok sanki kendini belli eder gibi geliyor bana. Şöyle bakalım. RSI dipleri ama hisse fiyat dipleri daha da yukarı ivmelenmiş. Bu da bize pozitif uyumsuzluk verir. Şöyle gösterelim. İndikatör fiyat dipleri yukarı giderken hisse fiyat dipleri aşağıya geliyorsa bu düzenli pozitif uyumsuzluk. İndikatör fiyat dipleri aşağıya gelirken fiyat dipleri yukarı gidiyorsa bu da gizli pozitif uyumsuzluk demektir. Yani 50 günlük vuruşlarda hareketli ortamaya değer gizli pozitif uyumsuzluk yaratabilir. Bir de yukarı bakalım. Şuradan, evet, burada da arkadaşlar zaten bir düşüş sebebi olarak görebileceğimiz bazı kritik uyumsuzluklara değiniyoruz. Bir önceki zirveden bir sonraki zirveye şuraya bir aldığımızda RSI düşmesine rağmen hisse fiyatı yukarı ivmeye devam ediyor. Bu da bize gördüğümüz gibi şurada RSI düşmesine rağmen hisse fiyatı yukarı doğru gidiyorsa negatif uyumsuzluk vermektedir. Bakalım uyumsuzluk yaramış mı işe? Evet, buradan hisse fiyatı biraz geri çekilmiş. Sonra tekrardan yukarı, burada geri çekildiğinde şurada da hala negatif uyumsuzluk vermeye devam etmiş. Çünkü Şöyle hadi uyumsuzluklara da değinmiş olalım. Bir önceki zirveden bir sonraki zirveye hala RSI düşüş aşamasındayken hisse fiyatı devam ediyor yükselmeye. Sonra da gelen bir düzeltme söz konusu. Umarım 50 günlük düzeltmede sona erer. 50 günlüğün altına kırmadığı sürece şu an için Şişecam'da bir de 50 günlüğe değerse bir gizli pozitif uyumsuzluk yaratacağı sebebiyle Şişecam'da şu an için trend bozulmamış gözüküyor diyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize yeni haftada bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Lütfen videolarda konuşulan rakamları not alınız. Ne anlatılmak istediğini anlatınız. Özel karışık bazı şeyler kullanmıyorum. Çok basit anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü basit anlatarak devam ettiğimiz sürece çoğu kişinin daha çok faydalanacağını umuyorum. Hepinize yeni haftada bol kazançlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi pazarlar.